Merhaba, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün CxO Günlükleri isimli webinar serimizin 22. yayını ile beraberiz. Çok değerli konuğumuz Tchibo Türkiye Finans Direktörü Kaan Akay bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Pınar Hanım, hoş bulduk. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk sizi ağırladığımız için. Birazcık tanımak isteriz öncelikle sizi.
Tabii ki. Tekrar merhabalar herkese. İsmim Kaan Akay, İzmirliyim aslen. İzmir'de Amerikan Koleji ve Ege Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini bitirdikten sonra Koç Üniversitesi'nde MBA yapmak üzere İstanbul'a geldim. Ve 20 yıl aşkın süredir İstanbul'da yaşıyorum. MBA ve askerlik sonrası kariyerime Nestle'de başladım. MT yani Management Trainee olarak. Nestle'de geçirdiğim 5,5 yıl boyunca finansın maliyet muhasebesi, bütçe planlama, raporlama, controlling gibi çeşitli alanlarında yer aldım. Daha sonra özelleştirme sonrası Türk Telekom firmasına geçtim. Burada da finans alanında 4 yıl çeşitli görevlerde bulunduktan sonra kariyerime Vodafone'da devam etmeye başladım. Vodafone'da kıdemli finansal planlama müdürü olarak görev yaparken kahve dünyasından gelen CFO rolü teklifini değerlendirmeye karar vererek perakende sektörüne adım atmış oldum. 1,5 yıl kadar sonra da Tchibo Türkiye'ye geldim ve yaklaşık 7,5 yıldır da burada finans direktörü ya da CFO olarak diyebilirim görev yapmaktayım. 2010 yılından beri de Amerika'daki IMA Enstitüsü'nden almış olduğum bir CMA yönetim muhasebesi alanında uzmanlık sertifikam var. Özel hayatımla ilgili de bir şeyler söylemek istersem evliyim. 7 yaşında ilkokul 1'e giden bir kızım var. Sporun birçok dalını seviyorum. Geçmişte lisanslı olarak futbol, tenis ve yelkende çeşitli turnuva ve yarışlarda boy gösterdim. Bunların yanı sıra kayak yapmayı çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum. Seyahat etmek yine en sevdiğim şeylerin başında geliyor. Ancak pandemiyle beraber hayat tarzı değişti ve maalesef bunların bir kısmını da gerçekleştiremiyorum şu anda.
Kariyer geçmişinize baktığımızda da çalıştığınız yerlerin hep kurumsal ve kendi sektörlerinde liderler olduklarını söyleyebiliriz. Şu anda da Tchibo Türkiye'de CFO olarak görev yapmaktasınız. Kariyer yolculuğunuzu değerlendirmek isterseniz bize neler söylersiniz?
20 yıldır finans alanında çalışıyorum. Hem mühendislik hem de MBA background'uma hem de karakterime uygun bir iş alanı seçtiğimi düşünüyorum açıkçası. FMCG, telekomünikasyon ve perakende olarak 3 farklı sektörde görev yaptım şu ana kadar. Her ne kadar finans alanında yapılan işler sektörlerden bağımsız işler gibi gözükse de farklı sektör tecrübelerinin bana kattığı çok şey oldu açıkçası.
Mesela üretim tecrübesi çok önemli bence. Nestle'de ilk yılımda örneğin maliyet muhasebesi yaparken fabrikada da bir süre görev alma şansım oldu. Fabrikada bir ham maddenin üretim hattına girmesi, sonra ara mamul oluşumu, sonra bitmiş ürün oluşumundaki süreçteki masraf merkezleri üzerinden maliyetlendirme çalışması mesela çok farklı bir tecrübe. Öte yandan Türk Telekom'da görev yaparken Türkiye'nin dört bir yanına döşenmiş bakır ya da fiber optik altyapı maliyetinin ya da santral maliyetinin, telefon, internet ya da kiralık devre gibi farklı ürünlere indirgenmesi çok farklı bir tecrübe. Öte yandan FMCG sektörü derseniz çok fazla oyuncunun olduğu son derece rekabetçi bir alan. Telekom ise üç büyük oyuncunun yer aldığı, fiyatlandırmanın çok çok kritik olduğu, rekabetin farklı boyutta olduğu bir sektör. Perakende ele alırsak ilk etapta online ve offline olarak ikiye ayırabiliriz belki. Offline dediğimiz mağazacılık tarafı çok dinamik, yüksek işletim maliyetleri içeren, ancak öte yandan da müşteriye direkt dokunabildiğimiz bir alan. Online ise özellikle biliyorsunuz pandemi sonrası büyümesi daha da katlanan, hızla dijitalleşen günümüz dünyasının büyümesi ve gelişmesi kaçınılmaz sektörü. Yani özetleyecek olursam kariyer yolculuğumda bu birbirinden farklı ve önem seviyesi yüksek sektörleri deneyimlemiş olmaktan son derece memnunum diyebilirim.
Peki Türkiye'de 15. yılını kutlayan Tchibo, sektörde de çok farklı bir boşluğu dolduruyor aslında. Birçok rakibinizden farklı olarak müşterilere farklı deneyimler sunuyorsunuz. Kahve çeşitlerinin yanı sıra alışveriş de yapabilecekleri, keyifli vakit geçirebilecekleri bir konsept imkanı var. Bu strateji nasıl ortaya çıktı? Bunu sizden de dinlemek isteriz.
Tchibo dünyada 70 yılını devirmiş bir Alman markası. Tchibo'nun varoluşu ve hizmet anlayışı kahve tutkusuna dayanıyor açıkçası. Türkiye ve dünyada uyguladığımız benzersiz iş modeliyle perakende sektöründe gerçekten referans gösteriliyoruz. Bu iş modelinin temelinde şu var: tüketicilere sadece ürün ve hizmet değil, aynı zamanda fikir ve deneyim sunmak yetiyor. Yani sizin de belirttiğiniz gibi değişen temalarımız, gerçek kahve lezzetimiz, lezzetli atıştırmalıklar sunan kahve barlarımız, farklı konseptlerimizle perakende sektöründe biraz farklı bir noktada konumlanıyoruz. Kahve odağımızı hiç kaybetmeden bu deneyimi daha özel kılacak argümanları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bu stratejinin ortaya çıkış kaynağında ise değişen beklentilere, ihtiyaçlara cevap verebilen, 21. yüzyılın çağımızın dinamiklerine entegre olan ve uyum sağlayan çok kanallı bir konsept oluşturmak bulunuyor. Misafirlerimiz mağazaya geldiğinde farklı kategorilerde tek çeşitli ürünlerle beklentilere cevap bulabiliyor açıkçası. Böyle özetleyebilirim.
Evet. Kriz yönetimi ve risk yönetim süreçlerini nasıl yönetiyorsunuz peki? Şirketler sizce riskleri nasıl doğru yönetebilir?
Yani maalesef dünyada, gerek dünyada gerek ülkemizde krizlerin sonu gelmiyor, gelmeyecek de. Finansal krizlerin de aslında bir döngüsü oluyor. Ancak bu sefer içinde bulunduğumuz global kriz, yani Covid-19'dan bahsediyorum, bence bir finansal kriz değil. Belki finansal krize sebep olan bir sosyoekonomik kriz diyebiliriz en basit anlamda. Yani riskten tamamen kurtulamayız. Risk her zaman var, hep olacak. Yani bireysel açıdan bakarsak riski azaltmanın en güzel çözümü sizlerin de bildiği gibi yumurtaları aynı sepete koymamaktır. Bu derslerde de böyle öğretilir hepimize. Şirketler açısından bakarsak da ben Tchibo'nun bu anlamda çok iyi kurgulanmış bir yapısı olduğunu belirtebilirim. Hem satış kanalları açısından da böyle hem de ürün zenginliği açısından. Tchibo iyice riski dağıtmış bir şirket. Satış kanalları açısından bakarsak şöyle söyleyebilirim. Tchibo 4 kanaldan oluşuyor. Bir tanesi mağazalar, diğeri online, bir diğeri marketler ve zincir mağazalar, orada sattığımız kahveler. Bir diğeri de dördüncüsü de B2B, yani diğer adıyla Horeca diyebiliriz. Otel, restoran ve kafeler yaptığımız satışlar. Bu kanalların da satış ağırlığı oldukça dengeli diyebilirim aslında. Ve 2020'de çok güzel bir örnek. Mesela pandeminin yaşandığı bu zorlu senede mağaza 2,5 ay kapalı kaldı tamamen. Yıl içinde birçok hafta sonunu kapalı geçirdiler. Çalışma saatleri kısıtlandı. Kafe bar alanlarında oturum kısıtlamaları geldi bildiğiniz gibi. Yani mağazanın bu denli zorlandığı bir senede online kanalımız inanılmaz büyüdü. Marketler ve zincir mağazalarda da yaptığım satışlar da öyle. Bazen tersi olabiliyor ama mesela havaların çok güzel olduğu dönemler, pandemi öncesi insanlar kendilerini sokaklara atıyorlar. Bu sefer de online satışları düşüş yaşıyor. Mağazalar ciddi anlamda hareketlenebiliyor. Yani bu kanal tarafından ele aldığım konu böyle. Ürün zenginliği açısından bakarsak da Tchibo hem kahve hem de gıda dışı kategorileriyle tüketiciye ulaşmayı başarıyor. Yani gıda dışı mevsimsel ya da kategorilere göre değişken bir trend çizerken kahve kategorisi hızla büyümeye devam ediyor. Özetle Tchibo hem satış kanalları açısından hem de ürün zenginliği açısından bu çeşitliliği çok çok iyi sağlamış durumda diyebilirim. Tabii tek risk satış tarafı ile ilgili değil. Yani şirketlerin varlıklarını da çok yönetebiliyor olması lazım. Ya da gerektiği takdirde borçlanmasını da doğru yerlerden yapıp doğru yönetebiliyor olması lazım. İşte buralarda da biz CFO'lara çok iş düşüyor diyebilirim. Burada da temel prensip riski yine mümkün olduğunca dağıtmak diyebilirim.
Öyleyse sizin görev alanınızdan ilerleyelim biraz da. Teknolojik çözümler, raporlama araçları ve kurumsal veri modelleri CFO'lara nasıl destek sağlıyor?
Tabii günümüzde data yani veri çok çok önemli bir hale geldi. Tüm şirketlerde ama dağınık ama derli toplu birçok veri mevcut.
Tabii önemli olan bu veriyi etkin kullanabilmek. Yoksa verilerin içinde kaybolabiliyor çoğu şirket. Bence verinin en önemli olduğu konuların başında mesela fiyat esnekliği geliyor. Tüm şirketler bir takım fiyatlardan bir takım ürünler satıyor ve belli bir gelir elde ediyorlar. İşte bu noktada fiyat adet dengesi bence inanılmaz kritik. Şirketlerin en çok kafa yorması gereken konu bu bence. Özellikle kriz anlarında şirketlerin yaptığı ilk işlerin başında tasarruf tedbirleri gelir. Bu aslında gayet refleksif bir davranış bana göre. Yanlış demiyorum çünkü bunu yapmayan şirket hemen hemen yok gibi. Ancak öte yandan yapılan bir araştırmada fiyatta aldığımız doğru aksiyonların sabit giderlerde yapılan tasarruflara oranla karlılıkta yanlış hatırlamıyorsam tam 5 kat kadar daha etkili olduğu ortaya çıkartılmış. Tabii sadece CFO'ların değil tüm yöneticilerin kurumsal veri modellerinin doğru uygulaması, doğru analiz etmesi ve doğru okuması gerekiyor. Bu senaryolar başarıya giden yolda günümüzde gerçekten çok çok kritik araçlar.
Günümüzle ilgili o zaman bir soruyla daha devam ediyorum. Pandemiyle birlikte çoğu sektör durgunluk yaşadı, hatta yaşamaya devam ediyor. Ve tüm dünya dijital bir dönüşüm geçirdi ve bir adaptasyon sürecinde aslında. Siz içinde bulunduğunuz sektördeki bu gelişmelerin neresinde kalıyorsunuz?
Yani pandemiyle birlikte dünyanın dijitalle olan ilişkisi daha da anlam kazandı. Çünkü pandemi sadece hayatımızı değil, aynı zamanda ekonomik dinamikleri, iş yapış şekillerini, üretim yönetim proseslerini ve tüketici satın alma alışkanlıklarını da etkiledi. Yani birçok şeyi etkiledi. Yani perakende sektörü de bu değişimden en çok etkilenen alanlar arasında yer alıyor bana göre. Pandemi, perakende sektörü için dijitalizasyon yatırımlarının ve buna uygun modern altyapının ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Özellikle perakende sektöründe iç pazardaki satış akışının devam etmesi için e-ticaret kanalları ciddi bir gelişim gösterdi. Yapay zeka sistemlerinin e-ticaret ağı için çok önemli olacağı da aşikar. Bir anlamda online perakendecilik giderek daha da yaygınlaşacak. Bu noktada akıllı otonom sistemler, nesnelerin interneti, yapay zeka gibi teknolojik ve inovatif gelişmeler sektörü domine edecektir. Aynı zamanda birçok iş sürecinin evden eve devam edeceği kanaatindeyim. Bu noktada evden çalışma modelinde daha sürdürülebilir kılacak altyapı çalışmaları da mutlaka hız kazanacak.
Peki ülkemize bakacak olursak finansal açıdan değerlendirdiğimizde biz pazarda ne durumdayız?
Tchibo açısından baktığımızda konuyu ben kahve ve gıda dışı kategori olarak ikiye bölmek istiyorum. Kahve ülkemizde her sene %20 civarı büyüyen bir kategori. Hatta 2020'de pazar %28 büyüdü. Gerçekten iyi bir büyüme bu. Pazarda en hızlı büyüyen kategoriler ise kapsül kahveler ve filtre kahveler.
Ancak pazarı hala hazır kahve grubu domine ediyor. Ama büyüme hızı tabii diğer kategorilere göre daha yavaş. Ama örneğin Almanya'da tüketim alışkanlıkları çok daha farklı. Bizde en çok tüketilen hazır kahve grubu Almanya'da yok denecek kadar az diyebilirim. Ülkemizde ise özellikle son dönemde kahve kategorisinde rekabetin giderek kızıştığını söyleyebilirim. Kahve kesinlikle yükselen bir trendde. Öte yandan fiyatlar da yükseliyor. Ancak bunun tek sebebi artan talep değil. Ülkemizde üretilen bir ürün olmadığı için pazardaki tüm oyuncular ithalatçı ve fiyatlar tamamen döviz endeksli maalesef. Kahve kategorisi dışında Tchibo'nun boy gösterdiği gıda dışı kategorileri var. Burada denklemler çok daha fazla. Alan geniş, hem ürün çok hem de oyuncu çok. Ancak kahveden farklı olarak burası yerli üreticilerin de yer aldığı bir alan. Her ne kadar yerli üretim desek de aslında ülkemizde ham madde ve ara mamullerin hatırı sayılır bir kısmı ithal olduğu için yine döviz endeksi çok fazla parametre var. Ama kahve kadar direkt endeksli diyemem.
Son olarak sizi dinleyenlere vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır peki?
Özellikle beni dinleyen iş hayatına atılmak üzere olan öğrenci arkadaşlara, belki yeni mezunlara ya da iş arayan genç arkadaşlarıma birkaç bir şey söylemek isterim. Covid-19 gibi büyük krizler alışılageldik çözümlerin işe yaramadığı anlardır. Bundan korkabiliriz ancak bunu kaygı haline getirmemeye çalışmalıyız. İş hayatında da özel hayatta da panik yapmamak, umutsuzluk ve çaresizlikten uzak durmaya çalışmak bence çok önemli. Ne yapmamız lazım? Yeniden planlama yapmamız lazım. Bir takım aldığımız kararları tekrar tekrar gözden geçirmek lazım ve tedbir almak lazım. Ve bu krizlerden en az zararla kurtulmaya çalışmak lazım. Kriz de olsa büyük hedefler koymaktan kaçınmasınlar. Ama onları küçük lokmalar halinde yutmak daha kolay olabilir step step. Son olarak da aklıma gelen bu hep böyle olmalıdır, bu sadece böyle yapılır tarzında bizlere dikte edileni değil, bunu direkt kabul etmeyelim, dikte edileni kabul etmeyelim, sorgulamayı asla bırakmayalım. Çünkü insan sorguladığı sürece ve yenilikçi olduğu sürece kendisini ve çevresini geliştirir.
Çok teşekkür ediyoruz değerli cevaplarınız için.
Ben teşekkür ediyorum ilginiz için.
Yayınımız burada son bulmaktadır. CxO Günlükleri isimli webinar serimiz yeni konu ve konuklarıyla devam edecek. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ben de davetiniz için, ilginiz için çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için. Tekrar görüşmek üzere.
Biz de çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Sağ olun.